Gökhan Arıcı ile Serdar Yıldırım, Fatih.
Atasporumuz yağlı pehlivan güreşleri yerel yönetimler tarafından desteklenerek her yıl gerçekleştiriliyor. Derince Belediyesi'nin düzenlediği yağlı pehlivan güreşleri İshakçılar Mahallesi'nde Er Meydanı'nda düzenlenen bayrak yemini ve baş pehlivanlar arasında çekilen kurayla kol tuttu.
Van üç yüz altmış dört. Aracı bulunduğunuz yerden kaldırın.
elli baş pehlivanın hünerlerini sergilediği baş pehlivan güreşleriyle ilgili Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün T V kırk bir kameralarına açıklamalarda bulundu. Aygün, Osmanlı atasporumuzun desteklenmesi ve yeni nesillere örnek olması için geleneksel her türlü kültürümüzü destekliyoruz ifadelerini kullandı.
Evet, bugün e, İshakçılar mevkiinde, İshakçılar köyümüzde e, on dokuzuncu e, hasat mevsimi yağlı pehlivan güreşlerinin on dokuzuncusunu idrak ediyoruz. E, bölgemize ve ilimize hayırlı olsun. Tabii atasporu bildiğiniz gibi bu atasporunu yaşatmak bizlerin görevidir. Yani bir e, şunu diyebilirler, ya bir belediyenin işi tarımsal kalkınmaya destek mi vermek? Evet, vermektir. Çünkü e, burada bireysel tarım yapan insanların önünü açabilmek, onlara yardımcı olabilmek için e, onların ihtiyacı olan bu tür gereksinimleri yapmak lazım. Çünkü neden? E, buradaki insanların çocukları, gene, yeni nesil, yani Z kuşağı dediğimiz kuşaklar maalesef tarımla hiç ilgilenmiyor ve e, fabrikalarda iş arıyorlar. Dolayısıyla elli dönüm, yüz dönüm arazisi olan bölgedeki insanlarımızın böyle e, tarımı terk etmesi gelecek için çok büyük bir tehlike.
Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün göreve geldiğinden beri proje peşinde. Ve bir özelliği daha var. Her Ankara'ya gittiği bir projeyi onaylatıyor. Ve beraberinde Osmanlı'nın şu an günümüze getirdiği bu çift sahalardaki yağlı güreşlerin de devamını sağlıyor. Ve hasat sonu bir isim verdi. Niye mi? İşte hasat sonu bölgedeki Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle organik tarım dediği konuya değindi Zeki Aygün. Ve bölge halkının hem kazanç sağlasın hem geleneksel organik tarımı desteklesin diyor. Biz sadece altyapı üst yapı değil, aynı zamanda sosyal etkinliklere, kültürel ve tarımda da varız diyor. Zeki Aygün proje konusunda hassasiyeti devam ettiriyor. Ahmet Sezgin, T V Haber, İshakçılar Derince.